Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz e, yeni Brawl Stars bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, lütfen videoya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi unutmayın.
Har, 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 yar.
Hmm, oynamamış olabiliriz, bunu seçeceğim. Şöyle yükseltelim. Oynadıysak da bunu oynayacağız.
one hundred percent certified pirate.
Şöyle şöyle hesaplaşmadan girelim.
Yo ho ho!
Hı. Hadi bakayım. Buraya gel. Gelsene buraya. Ne gidiyorsun ya? Kral gel ya buraya. Abi nasıl ya? Bunun özel gücü ne? Böyle çok şey vuruyor yani. O ne ya? Özel gücü bir boka yaramıyor bana kalırsa.
You slimy sea urchin.
Hop. Yani idare eder, çok da iyi bir özel gücü yok yani. Hop, çok güzel.
Yo yo ho and a bottle of barnacles.
Daha sonra. Oo, burada bir şey yok herhalde. Devam.
one hundred percent certified pirate.
Aa, o ne lan? Çaldım. Hop, ben şurada bir durayım abi. Hop. Şuradaki az önceki şey ne güzeldi ya. Hop, alırım. Şuradakini de alayım da. Mükemmel. Lan bunu güzel değil dedik. Bu daha güzel çıktı sanki ya.
Totally legit pirate over here.
Yani bu daha iyiymiş ya. <laughs> Bu karakter. Canım. Hmm. Hop. Hadi abi. Çok güzel bir karaktermiş ya. Onu bu da bayağı iyiymiş. Alırım. Alamadım. Hop, alırım. Öldüm. Bu da bizden olsun canım. Hayır hayır. Kırmızı takımdan alın çabuk. Hah, güzel.
Güzel. Hop şunu bir alalım abi, bu neymiş? Savaş topu. Açalım abi. Ha şeymiş o da. Kaplumbağa topu. Kaplumbağa kabuğu. Oynayalım abi.
Ahoy, mateys!
Ya bir dakika, ben neredeyim? Şu karışık olunca insan göremiyor ya.
Scallywag!
Hayır, kaleye geliyor.
Ahoy, mateys!
Hayır. Hayır, hayır. Hayır ya, hayır ya. <laughs> Topu almayaydık iyiydi ya. Abi topu alıyorlar hadi. Abi ben ben şey sanıyorum ha, biliyor musun? Abi.
Yo ho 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 ho!
Hadi oğlum topu alın atın hadi. Ay şey bitiyor. Hayır. Hadi abi hadi şu topu alın hadi gidelim ya. Helal kral. Helal. Güzelmiş ya. Zevkli bir şeye benziyor. Canın az reis. Sen bir kenarda dursan.
Hel- helal. Ya güzel oynadınız ha. Tebrik ederim.
Yo ho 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 ho!
Hop, hadi bakalım ne geldi. Bir kutu. Hadi bakalım. Altın güç puanı. Güç puanı. Başka da bir şey yok. Ee, hadi oynayalım bundan bir kere daha. Videoyu bitirelim bundan sonra arkadaşlar.
one hundred percent certified pirate.
Takıldı. Reis şey yapamam, ben arkadan atacağım hadi.
At last, ye!
<laughs>
Totally legit pirate over here.
Güzel oldu ha. <laughs> Boş beleş attık ama. Buraya gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Helal ya. Güzel güzel.
Yo, double B E A C W.
Çok hızlı bitti la.
Totally legit pirate over here.
Hadi bir elde normal şöyle elmas kapmaca oynayalım ve videoyu noktalayalım.
Yo ho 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 ho! You slimy sea urchin! Har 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 yo!
Haydi.
Certified pirate. Respect the rules. Double barrel yo for the win! Scuttling scallywag!
Hop güzel.
Har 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 yo!
Hadi lan.
Certified pirate.
Hadi bizim takım.
Haydi lan. Haydi oğlum haydi ya. Yok bu saatten sonra zor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki oyunda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ve de kanala abone olmayı unutmayın lütfen.